Selamlar, ben Dijital Pazarlama Uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere WordPress S S L sertifikası nasıl kurulur bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle bazı bilgiler vereyim. S S L sertifikasını, yani şu anki benim yapmış olduğum adımları yapmadan önce hosting firmanızdan S S L sertifikanız var mı yok mu bunu öğrenmeniz lazım. Eğer S S L sertifikanız hostinginizde yoksa satın alıp ondan sonra benim yapacağım adımları yapmanız lazım. Benim şu anki kurulum yapacağım S S L sertifikası Cpanel sisteminde. Eğer sizinki Direct Admin ise Plex'te ise farklılık gösterebiliyor kurulum. Eğer Cpanel ise zaten benim yapmış olduğum adımlar üzerinden ilerleyebilirsiniz. O zaman şimdi videomuza başlayalım. Öncelikle cPanel'imize giriş yapıyoruz. Ee, ben de şu an S S L sertifikası kurulu olduğu için yirmi seksen üç üzerinden gireceğim. Sizinki yirmi seksen iki e, olabilir. Zaten eğer S S L sertifikanız varsa yirmi seksen iki yazdığınızda yirmi seksen üçe yönlendiriyor. Ama benim şu an burada bilgilerim bu şekilde kayıtlı değil. Evet, şu şekilde giriyorum. Evet, bilgilerimle giriş yaptım. Evet, burada hemen aşağıda e, S S L statüsü var. E, buraya giriş yapıyorum. Burada ben kur-, daha önceden kurulum yaptığım için yeşil gözüküyor. Sizde bunlar kırmızıdır büyük ihtimal. Siz de şuradan, e, tümünü seçip Autorun S S L'e bastığınızda kurulumu yapacak. Bu yaklaşık bir iki dakika sonra, e, bir iki dakika sürüyor. Zaten sizinki de bir iki dakika sonra eğer S S L sertifikanız varsa yeşil olacak. E, yani S S L sertifikanız hostinginizde kurulmuş olacak. Evet, şu an ben kurulum yaptığım için şimdi site üzerinde, e, yapmamız gereken değişiklikler var. Onları ilerleyeceğim. Bu arada bu, e, S S L status bazı hosting firmalarında değişiklik gösterebiliyor. Bu oran çok az. Geneli bu şekilde kuruluyor ama bazılarında değişiklik gösterebiliyor. Bunu da hatırlatmak istedim. Evet, şimdi web sitemizin panelinizi, paneline giriyorum. Yani WordPress panelime giriyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi burada güvenli değil yazıyor zaten. E, linkimize baktığımızda kopyalayıp yapıştırdığımda gördüğünüz gibi burada, e, zaten U R L'de H T T P S yok. Öncelikle buraya H T T P S'li yapmamız lazım. Onu da nereden yapıyoruz? Panelimize giriyoruz. Hemen ayarlar kısmından genel kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada H T T P yazıyor. Buraya H T T P S yapıyoruz. Yani S koyuyorum. S koyuyorum. Değişiklikleri kaydet diyorum. Değişiklikleri kaydediyor. Gördüğünüz gibi güvenli değildi, artık yeşil oldu. Güvenliğe geçti. Gördüğünüz gibi. Şimdi bilgilerimle giriş yapıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi demin güvenli değildi, artık güvenli gösteriyor. Şimdi bunun haricinde de yapmamız gereken bazı şeyler var. E, tüm linkleri H T T P S'li şekilde yönlendirmemiz lazım. Şu an sitenizi açtığınızda büyük bir ihtimal güvenli değildir. Şu an bende güvenli gösteriyor ama sizde büyük bir ihtimal güvenli değil yazar. Bunun önüne nasıl geçeceksiniz? Tabii ki eklentiyle geçeceksiniz. Hemen o eklentiyi de göstereyim. Yani güvenli yazıyorsa bu şekilde eklenti kurmanıza gerek yok. Ama hala güvenli değil yazıyorsa e, bu dediğim eklenti kurmanız lazım. Çünkü bu eklenti sayesinde tüm H T T P S, H T T P'ler H T T P S'ye yönleniyor. Hemen eklenti kısmına S S L yazıyorum. Yükle dedim. Yükleniyor. Site hızımdan, e, pardon, e, internet hızım biraz yavaş, kusura bakmayın. E, buraları biraz ileri sar yaparız, umarım unutmam. Sizi de bekletmem burada. Eğer ileri sarmayı unuttuysam siz kendiniz kendi ileri sarabilirsiniz bu kısımları. Normalde sizde bu kadar uzun sürmez tabi. Biraz daha hızlı sürer. Bu dediğim gibi internet hızımdan kaynaklı bir yavaşlık şu an. Zaten bu eklenti üzerinde pek bir şey yapmayacağız. Sadece işaretleyip e, uygulaya basacağız. E, onun yarın, onun haricinde eğer hala güvenli değil yazıyorsa da e, farklı bir şey daha göstereceğim. Onu da yaptığınızda e, zaten sorun ortadan kalkmış olur. Dediğim gibi eğer zaten size güvenli yazıyorsa şu an bendeki olduğu gibi bu eklenti kurmanıza bile gerek yok. Ama güvenli değil yazıyorsa bu eklenti kurmanız lazım. Genelde de bu eklenti kurulur. Ondan sonra güvenli olur. Evet, şu an bir daha bakıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi eklentimiz geldi. Devam et. S S L'i etkinleştir diyorum. Ve eklentim aktif oluyor. Sitenizi açtığınızda zaten artık karşılaşırsınız. E, sadece bu eklentide bunu tıklamanız yeterli. Burada boşuna beklemeyelim. Sitenize bakarsınız. E, büyük ihtimal artık güvenli olmuş olur. Ama e, çok düşük bir ihtimalle olsa güvenli değil eğer yazıyorsa ne yapacaksınız? Hemen onu da söyleyeyim. Hemen sayfanızda, her sayfada yazmasa da bazı sayfalarda yazıyorsa bu şu anlama geliyor. Dışarıdan e, kaynak olarak farklı bir yerden U R L çekiliyor. Resim olur, GIF olur, video olur. E, bunları e, görüp görüp değiştirmeniz lazım. Onu da hemen şuradan tespit edebilirsiniz. Bu yaptığınız adımları, e, adımlar sonucunda hala güvenli değil yazıyorsa Şuradan sayfa kaynağını görüntüle yazıp C T R L F kısmına H T T P iki nokta yazarsanız burada H T T P S olmayan linkleri görebilirsiniz. Dediğim gibi dışarıdan genelde resim çekilince filan, e, sıkıntı olabiliyor. H T T P S yaptığınızda ise düzeliyor. Buradan bu şekilde bakabilirsiniz. Sıkıntı varsa H T T P ile olanları H T P, H T T P S ile çevirebilirsiniz. Aslında benim bu videoda, e, aktarabileceklerim bunlardı. Eğer siz de daha fazla video takip etmek isterseniz YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımız üzerinde bulunan diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.